Şanlıurfa altmış üçe konuşan Ahmet Yıldız, Filistin'e yardımcı olmamız lazım. Bizler halk olarak her zaman varız dedi.
Hocam vallahi çocuklar ölüyor. Aileler ölüyor. Ufak bebekler ölüyor. Yakıt yok. Su yok. Elektrik yok. Bunun hali ne olacak? Biz de anlamadık. Vallahi Sayın Cumhurbaşkanım buna bir yardımcı olması lazım. Sayın Devlet Bahçeli buna bir el atması lazım. Allah'ın izniyle biz de bu konuda varız. Her türlü her zaman arkasındayız. Ama bu çocukların ölmesini istemiyoruz artık biz abi. Yazık günah. Onca bebekler ölüyor. Aileler ölüyor. Çocuklar enkaz altında kalıyor. Yazık günah. Buna bir çözüm bulmaları lazım. Hani bir barış, bir çözümü gerekmektedir bunun hocam. Bilmiyorum nasıl bir değerlendirme olacak. Sayın Cumhurbaşkanım daha iyi bilir. Hani bu yüzüncü yılımız geçtikten sonra Allah'ın izniyle biz de bir el atmak isteriz. Bu konuda her zaman hazırız Türkiye olarak. Bu İsrail bir hain, hain diyebilirim. Hani.